Batur'um, anamın yadigarı, kardeşim. Sen şehit oldun ama ablanı da yüreği yangında bıraktın. Yiğidim.
Öktem Bey, bilirim. Kardeşlerimizi yeni defnettik. Acımız tazedir. Ama obandan kalanların salahiyeti için beklemeye gelmez vazifem vardır.
Böyle acılı günde beklemeye gelmeyen vazife ne ola ki Turgut Bey?
Obanızı arayacağım.
Babamızda gözü yaşlı analardan gayrı ne kaldı? Ne arayacaksınız?
Makri'de Konstantiniyye'ye giden vergiler kayıpmış. Kantakuzenos altınların sizde olduğunu düşünür. Benim vazifem onları aramaktır.
Keferenin sözüyle Türk obasında Rum akçası mı arayacaksın? He? Turgut Bey.
Turgut Bey'im, Baturalp Makri'nin vergilerine çöktü dersin ha? Zinhar olmaz öyle şey, mümkün değil.
Ben kardeşimi parça parça mezara koydum. Sen ne dersin Turgut Bey?
Ben derim ki şehitlerimizin üstüne atılan iftiraya mani olalım. Bırakın işimizi yapalım ki size atılan kara lekeden kurtaralım.
Dur hele hatun dur. Sen hakikati ararsın, biz hakikati biliriz. Yap bakalım vazifeni. İftira sade sahibini utandırır.
Eyvallah. Aktemur.
Alplar.
Kefere kelle başı ne vergi öder Hüseyin?
Bilmem ki beyim. On kese alır herhal.
Vay merhametsiz kefere vay. Osman bunun çeyreğini almaz. Ee, o vakit koca köyün vergisi nereden baksan bir sandık altından fazla eder. Koca sandık altın. Çil çil. Altın derim Hüseyin. Bak hele.
Buyur beyim.
Eğer Öktem Essah'tan bu işi ettiyse altın bu obadadır. Yok Öktem'e oyun ettiler ise altın yine bu obadadır.
Doğru dersin beyim.
Lafımın doğruluğunu ölçmek sana mı kaldı? Değil. Dört yanı alp salasın. O altınları bana bulasın Hüseyin. Bulasın ki Bayındır Bey seni bay etsin. Ne oldu Hüseyin? Altını duyunca dondun kaldın. Sencer Bey'e ulak göndereceğiz.
Sultanın kaynı Sencer'i dersin he mi?
Ee, ne sandın? Hadi dediklerimi yaz. Pek kıymetli Sencer Bey. Osman bildiğin gibi ataştır. Uç topraklarını yakıp küle çevirdi. Darmadağın etti. Osman küffarın sözüne kana kana iç savaşa yürür. Bu savaş bize ticaretin hakimiyetini verecektir.